Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran'ın girişimleriyle Süloğlu Belediyesi araç parkına 2 yeni minibüs kazandırıldı.
Gel geri. Sen de böyle al.
Tamamı belediyenin öz kaynaklarıyla temin edilen minibüsler başta öğrencilerin ve hastaların ücretsiz taşınması için kullanılacak. Süloğlu Belediye Başkanı Mehmet Ormankıran, kamu kaynaklarını en etkin şekilde kullandıklarını söyledi.
Bak o içeriden bak.
İki öğrencinin bir tanesini bedava taşıyoruz. Rahatsızlıklarda hastanelere bedava götürüyoruz, getiriyoruz.
Başkanım geldi, araba geliyor.
Güreşçilerimizi bedava götürüp getiriyoruz gibi.
Tamam. Tamam.
Bunun için de elimizden geldiği kadar bu malın kıymetini bilip şu anda aldığımız araçların hepsinin parasını tabiri caizse Süloğlu'nda tüy bitmemiş yetimin hakkı var bu arabalarda. Ona göre vatandaşa hizmet edeceğiz. Süloğlu halkı her zaman dediğimiz gibi daha iyilerine layık. Biz de Süloğlu halkına layık olmaya çalışıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun.